Merhabalar, ben Recep Tuna, Alla Tuna Concept'in kurucusuyum. Bu akşam size e, kültür yönetişiminde dönüşüm Melez Çağ e, başlıklı e, iddiamı aktaracağım. E, şöyle başlamak istiyorum aslında konuya. Osho der ki insan e, dedikodu yapan hayvandır. Hikayeler uydurur ve nesilden nesile aktararak sonra bunların gerçekliğini sınayarak gerçek olduğuna da inanmaya başlar. Ben de e, Melez Çağ e, savını ortaya atarken e, size aslında bu özellikle salgın sürecinde e, başımdan geçenlerle e, ortaya çıkardığım e, analizi sunmaya çalışacağım. Ve bu analizden sonra da bir gelecek e, tezahürü var aklımda. Onu aktarmaya çalışacağım. E, Benim İzmir'e taşındıktan sonra üstlendiğim bir takım proje yöneticiliği görevleri oldu. iki bin on yedinin Ağustos'unda İstanbul'dan İzmir'e geldim. Kültür İçin Alan iki bin on sekizde başladı ve biz Kültür İçin Alan'da İzmir, Gaziantep ve Diyarbakır'daki kültür sanat oluşumlarının desteklenmesi üzerine bir program oluşturduk. Alman Kültür Merkezi, İsveç Başkonsolosluğu, Hollanda Büyükelçiliği ve Fransız Kültür Merkezi'nin ortaklığında geliştirilen bir süreçti bu. Tamamen fiziksel ortamda insanların kültür sanat faaliyetlerinin üretimi ve tüketimini teşvik eden bir program. Özellikle finansal destek programını içeren, yurt dışı seyahatleriyle kültür sanat yöneticilerinin, üreticilerinin ve ve sanatçıların kendi muadilleriyle karşılaştığı ortamlar yaratarak uluslararası işbirliklerine vesile olmak da bir amacımızdı. Bir de kültür sanat ortamının gelişmesi için eğitim programları da düzenledik. Bunlar daha çok İstanbul'daydı. Hiçbirimizin tabii dünyayı kasıp kavuracak bir salgından haberdar olmamız mümkün değildi. O yüzden her şey sarılmalı, kavuşmalı toplantılarla yüz yüze fiziksel ortamlarda yapılıyordu. Herkes gibi. Ta ki Mart iki bin on dokuz, iki bin yirminin başına kadar. Mart iki bin yirmide on bir Mart günüydü. Evet, biz fikir alışverişinde bulunduğumuz İstanbul'da bir toplantıdaydık ve hemen arkasından da gene sosyal mesafelere falan dikkat eder gibiydik. Çünkü salgının etkileri aslında insanlar tarafından benimsenmeye ve resmi otoriteler tarafından yaygın bir şekilde duyurulmaya başlamıştı.
Ben o normalde birkaç gün sonrasında İzmir'e dönecektim ama bir takım aksilikler oldu ve dönemedim. Sonra on dört Mart günüydü zannediyorum, pazartesi günü olabilir. Ertelenmiş olan uçağım için havaalanına gittim. Bir e, korku e, esanslı e, gele, ne denir, e, bilim kurgu filminin içinde gibi hissettim kendimi. Çünkü inanılmaz bir e, keşmekeş havaalanında. Uçaklar e, durmadan birbiri ardına iptal ediliyor. E, ben hani virüsün e, hiç kendini göstermeden bir anda İstanbul'a yağdığını zannettim. Meğer e, fırtına çıkmış, <laughs> uçaklar o yüzden iptal ediliyormuş. Ama o an havaalanında uçakların birbiri ardına iptal edildiği anda öyle bir yalnızlık hissi geldi ki e, ve çaresizlik ve yerinden edilmişlik, e, ait olduğu yere dönememe, aslında hiçbir yere de ait olamama gibi. E, bu tabii uçaklar çalışmaya başlayıp işte ben e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu gibi bir uçakla geldiğimde İzmir'e, onu da şundan söylüyorum. Özellikle sınırların kapanmak üzere olduğu ya da belli yerlerde kapandığı, yabancıların e, virüsün asıl taşıyıcıları gibi görüldüğü bir anda da o kadar çok yabancının İstanbul'dan İzmir'e neden geldiğini de anlamamıştım aslında. Şimdi yalnızlık hissi, yerinden edilmişlik, ulaşamama, ait olamama ve sonra bütün kurgularda fiziksel ve sosyal temasa dayalı bir işin bir anda ortadan kaybolma ihtimali. Çünkü karantina sırasında biz aslında tam da artık dijital bir ortama aktarımı bilmiyorduk, öngörmüyorduk. Biz işimizde dijital iletişim olanaklarını, çevrim içi iletişim olanaklarını kullanıyorduk ama bunu konvansiyonel medyanın yerine geçebilecek bir iletişim ortamı gibi görüyorduk. Tabii e, karantina ile beraber Haziran ayına kadar e, her şey yeniden planlanmaya başlandı. E, biz e, o sene için destek verdiğimiz projelere e, revizyon e, talebinde bulunduk ve e, sosyal mesafenin e, ve pandemi şartlarının göz önüne alındığı e, ama daha çok etkinliklerin dijital ortamda tüketicisiyle paylaşıldığı bir dönüşüme şahit olduk. Sonrasında da tamamen dijital ortam için kurgulanmış bir proje çağrısında bulunduk ve ona da yanıt aldık. Bu arada devam eden süreçte bir de Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak finanse ettiği Daire Konuk Sanatçı Programı diye bir projemiz vardı. Ben ona da danışmanlık yapıyordum. Onda da özellikle Sinop, Mardin ve İstanbul'dan sorumluydum. Çok şanslıymışız ki Şubat ayı itibariyle illerde yaptığımız fiziksel faaliyetleri bitirmiştik. Ve aslında projenin içinde öngörülen ama bu yoğunlukta olacağı yine tahmin edilmeyen bir dijital iletişim fazı vardı. Bunu da tabii evlerimizde olduğumuz süre içinde yine özellikle Zoom programı üzerinden YouTube'da canlı yayınlara dönüşecek şekilde bir deneyim paylaşımına dönüştürdük. Ve çok ilgi ve çok ilgi çekti. Çünkü bizler bütün projeleri kurgularken özellikle Avrupa Birliği'nin desteklediği projelerde zaten şöyle bir esprisi de vardır. Boarding pass projeleri derler. <laughs> Sürekli uçarsınız Avrupa Birliği projeleriyle. Yaygın bir ağ oluşturmaktır hedef ülkenin içinde belli konularla. Bizim projemizde ortaklıklar ve sosyal ağlar geliştirmek üzere güncel sanatın aracı olarak kullanıldığı sivil toplum kuruluşlarıyla kamu kurumları arasında bir bağ kurmak üzerine kurgulanan bir projeydi. Dolayısıyla illere gittiğimizde ulaşabildiğimiz kadar sivil toplum kuruluşu temsilcisi ya da bağımsız inisiyatifle zaten buluşuyorduk. Ama YouTube üzerinden canlı yayınlanacak bir deneyim paylaşım serisi, daire çevrim içi söyleşi serisi dedik buna. Yüzlerce kişiye aynı anda ulaştı ve bir arşiv niteliği kazandı. Çünkü videolar orada kaldı. Dolayısıyla biz bunun nasıl bir nimet olduğunu da fark etmiş olduk. Üretimin tüketimine aracılık eden dijital ortam aracılığıyla. O sıralarda yine Londra merkezli Good Chance Tiyatrosu'nun iklim değişikliği, zorunlu göç ve kadın ve çocuk haklarına dikkat çekmek üzere oluşturduğu yeni bir proje vardı. E, proje Gaziantep'ten Manchester'a kadar yürüyecek. E, bütün o rota üzerindeki illerde kültür sanatla karşılanacak üç buçuk metre boyunda dokuz yaşındaki bir mülteci kızı simgeleyen kukla. E, Tabii ki salgın e, zamanında bunun nasıl e, yapılacağı, uygulanabileceği büyük bir soru işaretiydi. Evet, yani sahaya salgın zamanı çıkılamıyor ama salgının el verdiği ilk zamanda sahaya çıkılabilmek, çıkabilmek için böyle bir projenin kurgusu birbirini daha önce fiziksel olarak hiç görmemiş olan, elbette kurumsal referansları olduğu için bir araya gelmiş olan e, kültür yöneticilerinin e, çabasıyla e, geliştirildi. Ve yirmi yedi Temmuz'da biz üç buçuk metrelik dev mülteci kız kuklamızı e, ayaklarını yere bastırıyoruz ve devam ediyor. Şimdi benim burada söyleyeceğim şu. Bu tamamen fiziksel e, ortamda ve sosyal mesafeyi gerektirmeyen işlerin e, çevrim içi iletişim olanakları aracılığıyla tüketimini arttıracak şekilde dijital e, ortama e, aktarılmasını yaşadığımız bir dönem. Ama Oxfam'ın e, eşitsizlik virüsü diye yeni yayınladığı raporda gördüğümüz gibi dünyanın en zenginleri bu süreçte beş yüz kırk dokuz milyar dolar zenginleşti. O parayı aşılama ve bu sürecin e, yarattığı fakirliği ortadan kaldırmak için kullansalar hiçbir problemimiz kalmayacak. Ama tabii ki bu kullanılmayacak. E, bizler e, ve e, genel halk kitlesi e, evlerine kapanıp onların bize sunduklarını izlerken onlar çilink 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 saydılar. Şimdi bunun olmasında bence hiçbir sakınca yok. Ama e, adalet konusu çok yakın zamanda bu anlamda gündemimizde olacak. Çünkü üretim ve tüketim olanakları dijitalleşen dünyada çok farklı alışkanlıklar getirmeye başlayacak. Özellikle ilk Y ve Z kuşağı ile ilgili yine Koç Holding'in son yaptığı açıklamaya göre doksan beş bin çalışanından otuz beş bin tanesi artık kalıcı olarak evinden çalışabiliyor. Bunu da planlıyorlar. E şimdi bizi e, piyasadan ayıramayacağınıza göre kültür sanat yönetiminde demek ki bu melez çağın bir sonraki aşamasında aynı, aynı adil ya da adil olmayan paylaşımın aktörleri olmaya devam edeceğiz. <laughs>
Güzel, güzel.